Dikkat ediniz değerli kardeşler. Günlerce yola çıkmış, günlerce aç kalmış. Niçin? Aman ha ben acele edeyim. Aman ha ben Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yetişeyim. Aman ha ben iman edeyim. Aman ha imansızlığın içerisinde, bu küfrün içerisinde, bu şirkin içerisinde hemen gitmeyeyim. Bu şekilde Rabbime kavuşmayayım. İman endişesiyle öyle bir şekilde gelecek, sadece kelime-i şehadeti getirecek, devesi ürkecek ve şehit olacak. Bu kadar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin olan müjdesine bakınız. Huriler hemen getirdiler, ona yemeği verdiler. Günlerdir aç olduğundan dolayı belki benden utanır da yemez diye ben yüzümü çevirdim. Değerli kardeşler, bir sahabi var. Bakınız, bunların isimlerini bile biz bilmiyoruz. Ben şimdi size bazı isimler sayacağım ama isimlerini bile bilmiyorsunuz. Mesela aranızda herhangi biriniz Abdullah İbni Amr İbni Hiram diye bir sahabi duydu mu? Duydunuz mu? Var mı duyan? Hocam ben senin söylediğin bu sahabiyi çok iyi tanıyorum. Var mı duyan? Yok. Bunun için söylüyorum. Bak, dizi karakterlerini tanıyoruz. Efendime söyleyeyim, futbolcuları tanıyoruz. Efendim, siyasetçileri tanıyoruz. Şunu tanıyoruz, bunu tanıyoruz. Ama bakın, biz şöyle bir insanı tanımıyoruz. Şimdi hayatını söyleyeceğim size. Birkaç tane örnek vereceğim onun hayatından ama onu tanımıyoruz. Halbuki Allah bu şahsın hatırına göklerin kapısını açıyor ve vahiy gönderiyor. Bak, şu şahsın hatırına, şu şahsın yaptığı, şu sahabenin yaptığı o kadar çok onun hoşuna gidiyor ki Allah onun o davranışını Kur'an-ı Kerim'e ayet olarak koyuyor. Ama biz onu tanımıyoruz bile. Bilmiyoruz. Ne oluyor peki? Sahabe bakınız. Abdullah İbni Amr İbni Hiram radıyallahu anh. İsmini unutmayın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra yanlarında bir şey yok. O şekilde yola çıkmışlar, gelmişler. Daha yeni yeni yerler yapılıyor. Onun oğlu Cabir bin Abdullah diyor ki babam bana dedi ki bir git bakalım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şimdi oradan gelmiş, onlar açtır. Yemek hazırlayın, bu yemeği aleykümselam. Bu yemeği peygambere götür dedi. Ben de gittim, evde annemin hazırlamış olduğu yemeği aldım, peygamberimize götürdüm sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni görünce dediler ki, bana söyledi. Dedi Cabir hayırdır? Ya Resulullah dedim, sana yemek getirdim. Lütfen dikkat buyurunuz. Cümleye dikkat ediniz. Ben bu cümleyi söyleyince nedense boğazım düğümlenir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Cabir dedi, bize et mi getirdin? Bize et mi getirdin? Yani demek ki günlerdir Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın boğazından bir şey geçmemiş, canı da et istiyormuş herhalde. Cabir demiş, bize et mi getirdin? Yok ya Resulullah, annem evde yemek yapmış da onu getirdim dedi. Tamam dedi, Allah razı olsun, Allah malınıza bereket koysun, evinize bereket koysun diye dua etti. Ben geri döndüm gittim. Babam Abdullah İbni Amr İbni Hiram beni görünce dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götürdün mü? Götürdüm dedim babacığım. Ne dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Bize dua etti. Bir de tabağı verirken diyor bana dedi ki et mi getirdin yoksa bize? Diyor madem öyle söylemiş demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın canı et istiyor. Evde tek hayvanlar var. Hemen Cabir'e diyor ki Cabir koş git annene söyle. O hayvanı hemen kessin, pişirsin, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götürsün. Hemen. Dikkat edin. Evde tek hayvanı var. Bu hayvanını da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a getiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar gidip etin pişirilip getirildiğini meseleyi duyunca yine elini açacak, ona dua edecek. Peki bu mu? Değil değerli kardeşler. Dikkat edin şimdi. Uhud Savaşı gelecek. Bedir Savaşı'nı geçeceğim. Uhud Savaşı gelecek. Uhud Savaşı'nda oğluyla yarışa giriyorlar. Oğlu diyor ki ben gideceğim. Oğlu Cabir diyor ki baba sen Bedr'e gittin. Şimdi sıra bende, ben gideceğim Uhud'a. O da diyor ki yok oğlum, ben varken sıra sana gitmez. Bir de ben dostumu, ben en yakın arkadaşımın ismi Mücezzir İbni Ziyad'dır. Ben onu Bedir'de kaybettim. O şehit oldu. O benden önce gitti. Ben de inşallah şehit olup ona kavuşacağım. Dedim. Ne yaptık ne ettikse babamı ikna edemedim. Babam Uhud'a gitti. Uhud'da ilk şehit olan benim babam oldu. Abdullah İbni Amr İbni Hiram ismi. Unutmayın. İlk şehit olan benim babam olmuş. Sonra savaş bitiyor, geliyorlar.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam birkaç gün sonra beni sokakta gördü. Ben de dalmışım. 9 tane kız kardeşim var. Hangi birine bakacağım. Şimdi biz zannediyoruz ki onların bir sosyal hayatı yoktu. Onların işleri yoktu. Onların bakmakla mükellef oldukları yoktu. Onlar böyle aldılar kılıçları ellerine, çıktılar cihada, şehit oldular. Onların bir sorumlulukları yoktu zannediyoruz. Öyle değil ya, senin gibi babaydı, anneydi, abiydi, kardeşti, buydu yani. <clears throat> Çıkıyor, diyor ki hayırdır ya Cabir, sen niye böyle mahzunsun? Ya Resulullah diyor, biliyorsun benim babam Uhud'da şehit oldu. 9 tane kız kardeşim var. Maddi durumumuzu biliyorsun. Bizim maddi durum da iyi değil. Ben nasıl bakacağım onlara şimdi? Ciddi bir sıkıntı içerisindeyim. Ne yapacağım ya Resulullah, ne yapacağım? Döndü diyor bana, dedi ki senin babanla ilgili sana bir şey söyleyeyim mi? Sen babanla ilgili. Sana haber vereyim mi, istiyor musun? Diyor, dedim istiyorum ya Resulullah, istemem mi? Diyor döndü ve bana şöyle söyledi. Dedi ki ey Cabir, öncelikle sana müjdeler olsun. Baban şehit oldu ve Allah'ın huzuruna gitti. Dikkat edin. Normalde Allah Celle Celaluhu şahıslarla perde arkasından konuşur. Ama Allah Celle Celaluhu perdeyi aradan kaldırdı ve senin babanla yüz yüze konuştu. Dikkat edin. Senin babanla Allah Celle Celaluhu yüz yüze konuştu. Allah senin babana sordu. Dedi ki kulum, benden bir isteğin var mı? Senin baban cevap verdi. Dedi ki ya Rabbi, bana izin ver tekrar dünyaya döneyim. Senin yolunda tekrar cihad edeyim. Şehit olarak tekrar huzuruna geleyim. Allah Celle Celaluhu senin babana dedi ki benim vaadim var. Buraya gelenleri bir daha geri göndermem. Başka bir şey söyle. Başka bir şey iste benden dedi. Bunun üzerine senin baban dedi ki ya Rabbi, öyleyse bizim durumumuzu bizden sonrakilere bildir ki bizden sonrakiler, yani benim arkamda bıraktığım, aleykümselam, arkamda bıraktığım çoluğum, çocuğum, oğlum, kızlarım vesaire falan üzülmesinler. Onlara durumumuzu bildir dedi. Senin baban Allah Celle Celaluhu'na. Allah Celle Celaluhu bunun üzerine Ali İmran suresi 169, 170, 171. ayetleri nazil ediyor.
Dikkat ediniz. Öyle bir samimiyetle, öyle bir ihlasla, öyle bir aşkla Allah'ın dinini yaymak adına cihad aşkı yüreklerinde öyle bir şekilde yer etmiş, öyle bir şekilde yola çıkmışlar ki Allah onların hatırına ayet gönderiyor. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar Rableri katında rızıklanıyorlar. Kendilerinden, ayetin devamı öyle. Kendilerinden sonrakine de şu müjdeyi veriyorlar. Sakın ha bu başımıza gelene üzülmeyin diye müjde gönderiyorlar. Onlar üzülmesinler. Allah'ın onlara verdikleriyle onlar kalpleri rahat, müreffeh bir şekilde yaşıyorlar. Peki ne yaptı bu? İman konusunda olan o samimiyeti yaptı. O samimiyeti yaptı. Dikkat edin, 10 tane çocuğu var. 10 tane çocuğu var. O da şunu diyorum ya, zannetmeyin yani onların hiçbir şeyleri yoktu öyle, sanki işte gökten zembille onlara yemek iniyordu da öyle geçiniyor. Hayır yani o da çalışıyordu, gidiyordu, didiniyordu. Senin gibi benim gibi yani. Ama konu Allah'ın dinini yaymak adına cihad olunca, konu şehadet olunca birbirleriyle yarışıyorlar. Oğluyla yarışıyor yani. O diyor ben gideceğim, o diyor ben gideceğim. Ne oluyor biliyor musunuz? Aradan tam 43 yıl geçiyor. 43 yıl. 43 yıl sonra bir sel gelecek ve Uhud şehitliğinin olduğu o mezarlığı vuracak. Artık o şehitlerin naaşları yavaş yavaş su üstüne çıkacak, mezarlar bozulacak. Ciddi bir sel olacak orada. O dönemde halife olan Hazreti Osman radıyallahu anh çağıracak, oradaki şehitlerin yakınlarını da çağıracak. Gelin diyecek, siz de şahit olun, hep beraber gidelim, hep beraber orayı düzenleyelim. Onun naaşları alalım, güzel bir yere nakledelim beraber diyecek. 43 yıl sonra Hazreti Cabir diyor ki vallahi biz gittik. Babamın o sakalında, daha Uhud'da şehit olduğu gün sakalından akan kanlar hala sakalının üstündeydi. Alnındaki o boncuk boncuk terler, cesedinde zerre kadar bozukluk yoktu.
43 yıl sonra biz onları aldık, başka bir yere götürdük, onları defnettik diyor. Sonra Allah Resulü'nün ta o zamanlar bana söylediği o cümleleri aklıma geldi. Ondan o söylediği ayetler tekrar benim aklıma geldi. Allah yolunda öldürülenler ölüler demeyin. Onlar Rableri katında rızıklanıyorlar. Değerli kardeşler, hangi birini söyleyeyim ki size? Bakınız, bizim imanı anlamamızla onların imanı anlamasındaki farkı biz onların hayatlarında görüyoruz. Şeddad bin Had radıyallahu anh bize rivayet ediyor. Diyor ki bizim babamıza bir adam geldi. Bir bedevi. Geldi Peygamber Efendimizin yanına. Ey Muhammed dedi, şimdi sen ne anlatıyorsun dedi. Ne söylüyorsun? Diyor, dedi ki la ilahe illallah de. Başka benim peygamber olduğumu kabul et. Başka namaz kıl. Tamam dedi. Ben de Müslüman oluyorum dedi. O arada biz de sefere çıkacağız. Sefere gideceğiz. Yani cihad için hazırlık yapılıyor, sefere gideceğiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben de sizinle geleceğim. Peygamber Efendimiz dedi ki yani bu adam şimdi biz bilmiyoruz ne yapabilir, ne yapamaz. En azından hayvanların bakımıyla ilgili develer, yani biz gidiyoruz, bakılacağız, devedir, attır, onların bakımıyla ilgili o da dursun yanımızda. Gittik, o da bizimle geldi. Cihada gideceğiz, sefere gittik. Sefer dönüşünde de ganimetler elde edilmiş. Getirdiler, bir kısmını ona da verdiler. Dediler ki bu da senindir. Kendisine verilene şöyle bir baktı, dedi bu nedir? Dedi ki Resulullah Aleyhisselam sana göndermiş. Herkese bir pay düşmüş. Ganimetten bu pay da sana düşmüş. Aldı diyor ganimeti, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitti. Dedi ki ya Resulullah, Peygamber Efendimiz'e. Ya Resulullah dedi, bu ne? Bu dedi ki ganimetten sana düşen pay dedi. Ganimetten sana düşen pay dedi. Döndü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle söyledi. Ya Resulullah dedi, ben sana cebime birkaç kuruş girsin diye iman etmedim. Ben sana iman ederken böyle bir şeyler kazanayım, ben karnımı buradan doyurayım falan, ben bunun için iman etmedim. Ben var ya ben ya Resulullah, bir ok gelsin, beni ahanda tam şu boğazımdan vursun, ben Rabbime şehit olarak kavuşayım. Ben bunun için iman ettim sana. Böyle yiğitler kaldı mı bilmiyorum ama Resulullah Aleyhisselam tamam dedi. Sefere devam ettik. Tekrar gittik tabi savaşacağız. Savaşa girdik diyor. Savaştan sonra da getirdiler. Yavaş yavaş işte bunlar yaralılar, gaziler, şehitler getiriyorlar. O arada diyor 4 kişi birisinin iki bacağından, iki kolundan tutmuşlar getirdiler yerden. Baktık ki diyor tam boğazından, tam gösterdiği yerden bir tane ok yemiş, şehit olmuş. Bir tane ok yemiş, tam gösterdiği yerden. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döndü şöyle baktı, baktı dedi. Bu dedi o sözü söyleyen adam mı? Evet dediler ya Resulullah, ta kendisi dediler. O sözünde sadıktı, Allah da onu doğru çıkardı diyor. Sonra Resulullah Aleyhisselam üzerindeki cübbesini çıkardı. Dikkat ediniz. Üzerindeki cübbesini çıkardı. Kendi cübbesiyle onu kefenledi. Mezarına kendi elleriyle koydu. Ellerini açtı, dedi ki Allah'ım dedi. Dikkat edin buna. Bu senin kulun. Senin yolunda hicret ederek yurdundan çıktı ve şehit edildi. Ben de buna şahidim ya Rabbi dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın imanına ve şehadetine şahitlik ettiği bir şahıs oldu. Bak, imanına ve şehadetine şahitlik ettiği bir şahıs oldu. Ne oldu peki? Yeni iman etmiş. Hiçbir şey yok, bir bilgi yok, bir şey yok önünde. Yani iman edince böyle acabasız, kafasında soru işareti olmadan bir Müslüman nasıl iman etmesi gerekiyorsa o şekilde. Cenneti talep ediyordu, Allah da ona cenneti verdi. Zannediyorsunuz, belki diyorsunuz ki herhalde böyle ya erkekler, arkadaş kadınlar da böyle. Hanımlar da böyle. Ümmü Haram radıyallahu anha diye bir tane hanım sahabe, Peygamber Efendimizin süt annesi sayılır. Öyle söyleyelim. Süt annesi sayılır. Nerededir kabri biliyor musunuz? Ümmü Haram'ın. Var mı bilen? Tanımıyoruz. Kıbrıs'ta. Ne arıyor orada? Niye gitmiş? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı günler gidiyor, onun evinde böyle oturuyor. Onun üzerinde uyanıyor. Böyle uyuyor, kalkıyor. Evi rahattır. Süt anası diyelim yani. Böyle süt annesi gibi.
Bir gün diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizim evimizde uyurken kalktı, tebessüm ediyor. Diyor ben dedim hayırdır ya Resulullah, sen niye tebessüm ediyorsun? Diyor ki ben ümmetimi böyle denizlerin üzerindeki tahtlarda gördüm. Onu görünce diyor öyle hoşuma gitti diyor, uyandım. Tebessüm etti. Sonra yine uyudu. Tekrar başını koydu, uyudu. Kalktı yine tebessüm ediyor. Diyor dedim ya Resulullah hayırdır, anam babam sana feda olsun. Bana da söyle biz de tebessüm edelim dedim. Dedi ki ben ümmetimi öyle denizler üzerinde gidip cihad ederken gördüm. O tablo benim hoşuma gitti. O yüzden tebessüm ettim. Diyor ben dedim ki ya Resulullah dua et ben de onlardan olayım. Kadın, kadın. Dua et ben de onlardan olayım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki inşallah sen öncekilerdensin dedi bana. Dua etti ona. Değerli kardeşler, Resulullah Aleyhisselam vefat edecek. Arkasından Hazreti Ebubekir halife olacak, o da vefat edecek. Hazreti Ömer halife olacak, o da vefat edecek. Hazreti Osman zamanında ilk deniz savaşları yapılmaya başlanacak. Ordu hazırlanacak ve Ümmü Haram o zamanlar 80 yaşındadır. Lütfen dikkat buyurunuz. 80 yaşındadır. Gidecek, başvuracak, diyecek ki ben de bu sefere katılmak istiyorum. Kocasıyla beraber ikisi de yaşlı, 80 yaşında cihada gidecekler. Bugün 57 tane halkı Müslüman olan ülke var. Gazze gibi bir derdimiz var. Filistin gibi bir derdimiz var. Gözlerimizin önünde katledilen kardeşlerimiz var, çocuklar var, kadınlar var. Esir aldıkları gençleri böyle alıyorlar, götürüyorlar, işkence çekiyorlar, çektiriyorlar. Ama maalesef bir kişi bile kalkıp da Ümmü Haram'ın gösterdiği o dirayeti göstermiyor. Çıkacak, kocasıyla beraber gidecek, kocasıyla beraber gidecek. Kıbrıs fethedilecek, o dönemde fethedilecek. Ha, Kıbrıs yeni değildir ha. Peki bugün Kıbrıs ne durumda değerli kardeşler? Ne durumda? Söyleyin söyleyin, ne durumda? Kumarhanelerin merkezi, fuhşun merkezi. Ne diyeceğiz biz Ümmü Haram radıyallahu anhaya? Ne diyeceğiz sizce? Ne diyebileceğiz?
Çıkacak gidecek oraya, çıkacak gidecek oraya. Kıbrıs fethedilecek, devesinin üzerinden düşecek ve orada şehit olacak. Şimdi kabri oradadır. Kıbrıslılar ona Hala Sultan diyorlar şu anda. Kabri oradadır. 80 yaşında bir kadın yüreğinde cihad aşkıyla çıkacak, ta Kıbrıslara gelecek. Medine'den Kıbrıs'a gelecek. Kıbrıs'ta şehit olacak. En son ne zaman şehit olmak için dua ettiniz? Allah rızası için. Bana söylemeyin ama kendinize cevap verin. En son ne zaman duanıza Ya Rabbi beni şehit olarak huzuruna al ama böyle gönlünüz yana yana, gözünüzden yaşlar aka aka diye dua ettiniz. Var mı gündeminizde şehadet? Yok. Gündemimizde bu yok ya. <coughs> Ben söyleyince <coughs> kızıyorsunuz bana. Diyorsunuz ki hocam niye böyle söylüyorsunuz? Gündemimizde bak gerçekten böyle gündemimizde bir kandil simidi kadar yok yani şehadet. Eve gideceğiz, hanım diyecek ki ya kandil simidi nerede? Biz kandil simidi götürüyoruz oraya. Ama gündemimizde bu yok. Ama söyleyince kızıyorsunuz bana. Bakınız ben hiçbir şey söylemedim. Geçen hafta dışarıda bak o tam o ayakkabılıkların uç tarafına ben orada İsrail mallarının olduğu bir tane broşür koydum. Broşürler olduğu gibi duruyor orada. Bak olduğu gibi duruyor orada. Niye? Gündemimizde bu yok. Daha sen yani adam diyor ki arkadaş ben İsrail'e destek vereceğim, vermeye de devam edeceğim diyor. Starbucks'ıdır söylüyor. Ben isim veriyorum. Kimseden çekincem yok. Starbucks'ı bunu söylüyor. Coca-Cola'sı bunu söylüyor. Ben bunu yapacağım diyor. Ben ona destek vereceğim diyor. Sen de diyorsun ki vallahi ben kahveyi çok güzel yapıyorlar, ben bundan vazgeçemiyorum. Şimdi sen zannediyor musun sen Allah'a hesap vermeyeceksin bunlardan dolayı? Arkadaş bir bilincin olsun ya. Bir duruşun olsun ya. Ama bakınız ashab böyle değil ya. Onların bu dünyayla ilgili onların dertleri şu. Yani yarın öbür gün Allah bana hesap sorduğunda ben Rabbime ne diyeceğim?
Vallahi ve billahi helal değil. Kim ne diyorsa desin. Kim ne diyorsa desin. Küsen küssün, gelmeyen gelmesin. Bu iş böyle devam edinceye kadar ben her cuma, her cuma burada hatırlatacağım. İnsaf ya. İnsaf yani. Araştıracaksın. Araştıracaksın. Gideceksin, bulacaksın ya. El alemin gayrimüslimi bile ellerinde listeyle gidiyor. Onlar orada çocuk öldürüyorlar. Ben bunu Kanada'da, Finlandiya'da, Danimarka'da, Hollanda'da, Amerika'da ellerinde listelerle gidiyorlar. Evet, devlet yapmıyorsa o zaman biz kendimiz yapacağız diyerek ellerinde boykot listeleriyle alışveriş yaparlarken bizim kardeşlerimizin umurunda değil. Geçen hafta söyledim size. Ben söylemiyorum. Türkiye İhracatçılar Merkezi söylüyor. Sadece Ocak ayında Türkiye'den İsrail'e giden, Türkiye'den İsrail'e yapılan ihracat 345 milyon dolar. Ya hocam böyle söyleyince şimdi devlet hukuku var. Anlaşmaların değil mi? Hukuku var. Arkadaş devletlerin hukuku var da kardeşliğin hukuku yok mu ya? Devletin bir hukuku var, devletler arası bir hukuk var ama kardeşliğin hukuku yok mu? Orada bak, ben oraya koydum. Ben Allah için ama bunun lehinizde mi diyeyim, aleyhinizde mi diyeyim bilmiyorum. Şahitlik edeceğim yani. Ya Rabbi diyeceğim, benim elimden bu geliyordu. Getirdim, oraya koydum, dedim ki bak bunlar Yahudi malları. Almayın. Dedim, gerisi size kalmış. Nasıl cevap vereceksiniz bilmiyorum. Verin. Herkes kendi hesabını verecek. Ben diyeceğim. Sen de de. Aha orada duruyor kapıda. Ya bir kulağından girecek, diğerinden çıkacak ya da gerekeni yapacaksın. Arkadaş Abdullah İbni Ümmü Mektum kör sahabidir. Gözleri görmüyor ya. Gözleri görmüyor. Gözleri görmüyor. Diyorlar ki Kadisiye'ye cihada gideceğiz. Kadisiye neresi? Sasani İmparatorluğu. Yani bugünkü o zamanki Fars İmparatorluğu. Kadisiye'nin üzerine gidilecek kör bir tane sahabi.
Gidiyor diyor ki ben de gideceğim. Ben de geleceğim. Ya diyorlar ki Abdullah senin buraya gelmene gerek yok ki. Allah Allah sen körsün. Senin gözün görmüyor yani. Sen oraya gelip ne yapacaksın? Senin orada işin yok ki. Bu senlik bir iş değil. Otur oturduğun yerde. Hayır diyor. Ben de Allah yolunda gelip bu cihadı yapmak istiyorum. Ve kör haliyle Medine'den çıkacak. Medine'den çıkacak. Ta İran topraklarına gidecek. Tabi düşman ordusu 140 bin, 150 bin kişilik bir ordu hazırlamış. Müslümanların sayısı 40 bin. Yavaş yavaş onların arasında böyle konuşulanlar var. Ya diyorlar 140 bin kişi, Fars İmparatorluğu, Sasani İmparatorluğu, ne yapacağız biz bunlarla beraber? Duyuyor. Gözleri görmüyor ama kulakları duyuyor. Hemen gidiyor ordu komutanı Sa'd bin Ebi Vakkas'ın yanına. Ey Sa'd diyor, böyle böyle konuşmalar oluyor duydum ben diyor. Sen İslam'ın sancağını bana ver. Diyorlar ki sen ne yapacaksın İslam'ın sancağını? Ben diyor zaten sayı görmüyorum. Kalabalık da görmüyorum, kimseyi de görmüyorum. O sancağı bana ver, kimseyi görmüyorum. Benim kimseden korkum yok, çekincem yok. O sancağı ben alayım, ben taşıyayım, en önde ben gideyim. Belki bunlar da gayrete gelir, benimle beraber cihad ederler. Kör adam ya, kör. Bir kör kadar olamayan koca bir ümmet neye yarar ya? Çıkacak gidecek. Ve o kör haliyle şehadete kavuşacak Kadisiye meydanında. Ne diyeyim değerli kardeşler? Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.